Ne haber Özlemciğim?
Ay iyi şekerim, çok heyecanlıyım. Böyle sabah bir uyandım, dedim ki ay yani şöyle papatyayla yaptığımız bu programlar artık bence bir şeye gitmeli, yani bir yayın kanalına, yani şimdi reklama girecek ama olsun yine, yani bu kadar çok izleyicimiz varken reklama girmesi de iyi bir şey.
Evet artık.
Hani işte Exxen'e, işte Blue'ya falan bu programı verelim diye düşünüyorum ama düşünmekle olmuyor tabii. Şimdi bir şey, şöyle cevaplar kitabımı aldım elime, bir bakayım. Bu şey diyor, bu kesin değil. Şimdi bu kesin değil ne? Ne demek istedin sen şimdi yani?
Cevaplar kitabı dediğin nedir?
Carol Bolt'un bir tane cevaplar kitabı. Sen soruyorsun ona, açıyorsun böyle bir tesadüfen bir sayfa.
Ha, yani.
İyi niyetle çabalarını sürdür diyor. Hmm, yani iyi niyetle çabalarımızı sürdürürsek, e, e, tamam ama güzelim yani iyi niyet, iyi niyet nereye kadar iyi niyet? Neyse dur, içimi bozmayacağım. Bir tane de şu melek kartlarından seçeceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bakın.
Bizim programın akıbeti herhalde o kitaba bağlı değil yani. Değil mi?
Dur bak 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 ne diyor bak. Baş melek Şamuel, ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum. Düşünsene ruh eşin. Şimdi biz seninle ruh eşi miyiz acaba? Ay bunu bu da olmadı. Bunu bu, bunu ben de dur Cem'le ilgili bir şey de çekerim bu kartı. Bakayım başka ne var? Şefkat.
Özlem, bunları gerçekten bu kadar ciddiye alıyor musun bu cevapları?
E ama yani şey cevap bulamadığım zaman bir cevap bir yerden gelir diye düşünüyorum. Spiritüel kartlar bunlar. Yani hani spiritüel şeyden, alemden mesajlar geliyor. Ben de onlara uyuyorum yani. Ne?
Anladım.
Sor bir soru, sor bir soru. Hadi sor bir soru. Hadi hadi sor bir soru.
E, kaybettiğim terliklerim nerede?
İçinden sor istiyorsan. Neyin? Yani e, ya eğlenceli tabii. Hani şey keyifli böyle, hani işte buradan bir kart seçelim ve oradan işte mesela bu yaratıcı yazarlık var mesela, tamam, bu yaratıcı yazarlık bana ne zaman çıksa ben çok seviniyordum falan böyle bir ara. Ondan sonra işte e, sonra bir fark ettim ki aa, ben bundan gerilmeye başladım. Yani şimdi bana birçok insan kızacak biliyorum yani, ama hatta zaman zaman ben de sosyal medyada bazen hadi gel bir kart çekelim falan diye şey yaptığım zamanlar oldu. Hala da içimden gelirse yapabilirim. Ona bir şey söylemiyorum ama sadece bunlara bağladığın vakit o zaman böyle garip bir şey oluyor ve mesela bu yaratıcı yazarlık bende gerginliğe sebep olmaya başlamıştı. Çünkü e, şimdi kendimce bir yazma ritmim var. E, bu çıktığı zaman ve ben e, yaratıcı bir şey yazmak zorundaymışım gibi hissettim.
Hı.
Yani böyle bir garip bir şeyin içine gir- girdiğimi ve gerildiğimi hatırlıyorum ve bazen de gerçekten de şu, yani bir, bir cevap, ben cevabı biliyorum aslında, yani hissediyorum. E, sadece kendime güvenmiyorum. Yani kendi içimdeki sese güvenmiyorum. Böyle bir dayanak arıyorum. O zaman da kendime e, şey yaptığım, e, yahu kendi sesine güvensene be arkadaşım dediğim oldu zamanında. Sen sen kullanmadın mı hiç kart, kullanmıyor musun?
E, Kart kullanmadım galiba hiç. Yani evet kullanmadım. Öyle bir şey yapmadım. Ama benim de e, gün için belirlediğim dil şifası dediğim şeyler var. Hani çok benzeş bir şey değil ama böyle günün dil şifası e, listem var.
Hı hı.
Oradan bir tanesini kendime seçiyorum. Genelde bir çakra odaklı oluyor tabii. O hafta hangi çakrama çalışıyorsam. Şimdi bugün konumuz spiritüel bypass. E,
Aa, bir dakika. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık.
kedi girdi içeri.
Evet, spiritüel bir hayvan girdi içeri ve bir kedi girdi içeri. Evet. <laughs> Neyse.
Bence bunda da bir mesaj var.
Bunda ne mesaj olabilir acaba? Bunda balkonun kapısını kapat demek oluyor aslında.
Acaba kedi Öyle İşte tam da bu noktadan bahsediyoruz aslında.
<laughs>
Şimdi birazcık baktım ve bin dokuz yüz seksenlerin başında ilk defa telaffuz edilmiş John Welwood tarafından spiritüel bypass şöyle tanımlanıyor. Karmaşık psikolojik sorunları önlemek için aydınlanma açıklamalarını ve tüm duyguları kullanma eylemini anlatıyor ve ayrıca çözülmemiş duygusal sorunları da bastırmak olarak da tanımlanıyor. Şimdi bu tarafı gerçekten çok kritik. Çünkü işte meditasyon, anda kalmak, regresyon, yoga, mandala falan bir sürü yöntem. Bunların hepsi aslında iç, e, kavgalarımızı, bazı sanrılarımızı, kafamızdaki karışıklıkları ve zihin böceklerimizi demeyi seviyorum ben.
Hı hı.
O bizi yiyen düşüncelerden arınmak için çok güzel yöntemler.
Hmm, güzel.
Ama bunun bir sınırı olmalı. Bu konuya nasıl bakıyorsun? Yani o ayrım nerede başlıyor?
Regresyon, regresyon hiç olmadı hayatımda ama e, yani diyelim ki bir aile dizimi çalışması e, ve psikolog hep beraber el ele gitti.
Hı hı.
Yani bir meselem varsa iki taraftan da gitti ve hep şöyle de e, çalıştı kafam. E, yani sanki yine belki bazıları kızacaklar ama hani hepsi için söylemiyorum. Çok kıymetli ve çok gerçekten psikoloji ve felsefeyi altyapı olarak alan çok ciddi çalışmalar var. Bunların da içinde bulundum ve çok da faydasını gördüm. Ama e, bu böyle hani e, gel de e, iki şey yapayım sana, hani iki e, mesaj gelsin bir yerden, ben de sana söyleyeyim, sen de onu yap güzelim e, şeyleri bana e, çok çok iyi gelmiyor. Yani bunu yapanların e, çok e, donanımlı olmaları gerektiğini düşün.
Hı hı.
Yani bunu yapanların derken hani kendimi teslim edeceğim insanın çok donanımlı olmasını tercih ediyorum hep. Yani şeye inanıyorum yani e, ne diyeyim? Yani zaten inanmasam niye mandal olsun hayatımda yani mesela hani eğitmenliğini verecek kadar, ama hep de şunu söyledim mesela, dedim ki eğitimlerde seninle de konuştuk, konuşuyoruz bunu hep.
Benden şey gibi bir yorum beklemeyin yani bir psikolog ya da bir psikiyatrist gibi bir yorum beklemeyin yani. Bu, ama bunda kullanılabilir mi? Evet kullanılabilir ama bu, bu şey bir alan, başka bir alan. Şunu çalıştım mesela, yoga hayatımda var ama yoga ile yoganın psikolojisini birlikte çalıştım mesela hep, yani ne oluyor, neremde ne şey yapıyor, işte çakralar mesela, çakraların psikolojisini çalışarak hep gitmeye çalıştım ve hep kendi kafamda böyle şeyler, bağlantılar bulmaya çalıştım. Benim hayatımda böyle işledi. Yani yoksa çok böyle sadece e, şey, yani çok uçuş uçuş, yani ayağımın da yere basmasını seviyorum ben. Hani hem ayağım yere bassın hem ama gökyüzünü de göreyim. Yani daha o zaman kendimi dengede ve şey hissediyorum, sağlam. Bana bak, bir de şu şey var. Mesela diyelim ki bu geçmiş yaşam, işte regresyon, o bu şu, işte hipnoza girdim, aile diziminde o oldu bu. Şimdi orada da birçok yaşadığım şeyin sorumluluğunu e, topu ben dedeme atsam ne olacak yani?
Aynen.
Ha benim şu anda bir travmam var ve bu dedemden gelmiş. E, al topu dede. E, adam ölmüş gitmiş. Yani, yani ne yapacak o topu, ne yapacak? Yani o top benim kafama güm diye tekrar geri gelecek bir yerden.
Kesinlikle.
Yani onun sorumluluğu dediğin gibi, yani sorumluluk deyince aklıma geldi, bana ait. Mesela diyelim ki geçmiş yaşam var mı yok mu? Ne bileyim yani gidip de geri dönmedim. Dolayısıyla bunun hani zihinsel deneyini yapabilecek bir durumda değilim. Ee, ama hep şunu söyledim mesela, diyelim ki neden e, bu semboller, yani hep sembol okuma olarak baktım ve sembol okuma dediğin şey aslında Jung'un da anlattığı şeyler.
Aynen.
Yani yoksa e, böyle hani her başa çıkamadığın şeyi geçmiş yaşama atmak, e, bir atmak şöyle yanlış, do- doğru kullan, yani doğru ifade etmeye çalışıyorum kendimi de kendime. E, şimdi tamam olabilir. Hani bir sembolik bir şey de olabilir. Yani zihnin uydurduğu bir hikaye de olabilir ama neden onu uydurdu?
Evet.
Ondan sonra ve dediğim gibi sorumluluk bana ait. Ben ne yapacağım onunla? Ben ne yapacağım? Yani geçmişte Kleopatra'ymışım, eyvah eyvah. Geçmişte bilmem ne. E, e ne yap? Yani e ne olacak?
Ve yani
Geçmişte İskoçya'da bilmem ne öldürülmüş bir erkek asker mi? E tamam. Peki bu bilgiyi aldım. Peki bu bilgiyle ben şimdi ne yapacağım yani?
Tamam, işte ben çocukluğumda annemin şöyle olmasından, dedemin böyle olmasından, işte meditasyonla, yogayla neyse bunu terapiyle de zaten yakalıyorsun. O noktayı yakaladıktan sonra bununla ilgili bir şey yapmamak kısmı zaten. Yani bu bilgiyi aldın, evet. Ondan sonra ne yapacaksın artık?
Bir o var. İkinci taraf hani modern tıp dediğimiz taraf var. Şimdi orada da şu rahatsız ediyor beni. E, gak ilaç, guk ilaç. İşte çocuk çok hareketlendi. Hop e, işte bir tane hiperaktif bu çocuk. Hop bir ilaç. İşte ah senin dikkat dağınıklığın var. Hop bir ilaç. Mesela orada da bu sefer e, hani şimdi şeyde spiritüel alanda biraz geçmiş yaşama top atmak oluyor. Modern tıpta da hemen böyle bir e, ilaç, e, o psikiyatrik ilaçları kullanmaya sanki böyle bir şey oluyor gibi geliyor.
Hem ilaç hem çok genelleme var gibi geliyor bir de bana ilacı artı olarak yani.
E, e, ya mesela çocukken ya da genç kızken fal baktırırdık hep. Yani ben baktırırdım mesela. Bayılırdım fal baktırmaya. Ay fal baksana, papatya sen bir... Hani böyle bir geleceği merak ederdim bilmem ne filan yani. Ondan sonra, sonra bu e, şey de biraz ona benzedi benim için. Böyle spiritüel bir takım çalışmalar da biraz sanki ona benzedi. Sanki e, böyle hızlandırılmış bir turla yaşamaya çalışıyorum hayatı gibi hissettirdi mesela. Hani o spiritüel taraftan ben bir cevap alayım da hızlandırılmış bir şekilde yaşayayım onu ya da zorluklardan kaçmanın bir yolunu bulayım.
Hı.
Yani sonra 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 hani idrak edince bazı şeyleri etmeye başlayınca, idrak edince deyince haddimi aşmış oluyorum. İdrak etmeye başlayınca dedim ki aa bir dakika dur. Panik yok. Sakin. Sakin ol şampiyon. Yani hani e, bütün bunlar böyle uçuş uçuş şeyler falan değil. Aslında çok ayağı yere basan bir takım şeyler var ve sen kendine, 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 kendine gel.
Evet.
Zaten cevaplar da bir şekilde gelecek veya e, beklediğin cevap gelmedi, başka bir cevap geldi diyelim. Ona nasıl reaksiyon vereceğini zaten senin otomatik olarak yavaş yavaş böyle bedenin, ruhun, zihnin sana zaten yol gösterecek. Bak ondan sonra Alaaddin'i falan sildim yani şeyden.
Kendine yolculuk çok yalnız bir şey. Çok zaman zaman sert de bir şey. Artı kendini manipüle de edebildiğin bir şey. Çünkü bir noktada şunu diyorsun. E annem, e babam, yani hani cidden cevapları buldum ve bir de sürekli bir aradığın bir şey var.
Evet. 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 Bak bir tane şey var şimdi bu mesajlar hani yerde gökte her yerde mesaj arama zamanlı. Yani ben, ben de yaptım yani kendimden de biliyorum çünkü bunları. E, bazen hala da yapıyorum. Çünkü ona ihtiyacım olduğunu hissettiğim zaman yapıyorum ama artık buna tutunmuyorum yani bununla eğleniyorum artık. Daha önce biraz daha tutunuyordum.
Hı hı.
Şimdi bir tane arkadaşım var çok şeker Hülya, eğer bizi dinliyorsa yanaklarından öp- öperim Antalya'da, Manavgat'ta daha doğrusu. Ee, şimdi bir gün böyle bir şey eğitimi var işte e, böyle meleklerle işte şifa meleklerle konuşma bir şey bir şey. Ondan sonra orada da böyle bir şey var. Ee, işte sayıların e, enerjetik anlamları, işte yedi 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 mucize sayısı, o, o falan filan. Bu arada sayıların frekanslarına yani e, kelimelerin frekanslarına bunların hepsine inanıyorum. Hani e, çünkü ölçümlemeler de var. Şimdi bu, bu ayrı bir taraf fakat bir gün, yani o gün e, İstanbul'a geliyor Antalya'dan ve böyle bir şey yaptı. E, bir mesaj göndermiş. Şimdi kızlar her yerde otuz dört göreceksiniz. Sakın buna bir anlam yüklemeyin. Bu sadece İstanbul'da olduğunuzun işareti. Bu kadar.
Evet.
Ama bir taraftan. Şimdi düşünsene mesela e, ben işte annem yeni ölmüş ve içimden diyorum ki ya diyorum, ulan keşke bir, yani şöyle bir küçücük bir işaret gelse ondan dediğimde kafamı çevirip orada bir tüy görsem, kuş tüyü. E bu bana iyi geliyor olabilir.
Bir şey oldu.
Ama kafayı yemeden, yani o tüye anne muamelesi yapıp da böyle hani şeylere sarmadan.
Evet.
Hani bu, bu böyle o, oynanmalı bir şey yani hani.
Evet, oyun ve, eee, biraz da, hani, o plasebo etkisi dedikleri şey var ya, gerçekten hastalıklı hâle getirmeden benim kelebeklerle, elimde göreceğin gibi kelebeklerle bir olayım var.
Evet.
Eee, çok arka arkaya çok yakınlarımın ani ölümlerini yaşadım ve ondan sonra ben kelebeklere, eee, tutundum ve, hani, onlar da dönüşüyorlar ve bu bir son değil gibi kendince bir savunma mekanizması geliştiriyorsun ve, hani, uzun zaman sonra elime bir kelebek ya yaptırdım ve gerçekten bazen, eee, etrafta bir sürü kelebek var ama bazıları gelip üzerime konuyor ve uzun süre dolaşıyorlar. Ben onların, eee, bir ses, bir nefes, buradayım, iyi misin? Bir, bir tanesinin bir şekilde bir o ama yani <gasps> falan değilim. Ama o bana iyi hissettiriyor.
Ya alıp da onu böyle işte kavanoz, kavanoza tıkıp da hani bu benim annem, bu benim babam, bu benim abim, ab- ablam neyse filan.
Değil, evet.
E, ya be- belki de öyle bu arada, yani belki de o, o bir şekilde geliyor.
Bence öyle, yani bence öyle ve bir, bir noktada şuna geliyorum, yani bunun kime ne zararı var?
Ya o da
Benim öyle bir anlamım.
e, kendi yani o kendimize zarar vermediği sürece bence bir şeyi yok yani bana kalırsa.
Evet. Eee, ben meditasyonu yeni yeni deneyimlemeye başlayıp da büyüsüne kapıldığımda bir dönemi, e, bence ayaklarım üç dört santim yukarıda yürüyordu. Yani o kadar büyük bir, yoğun bir huşuyla gittiğimi ve yani konuşmamdan böyle davranışıma kadar yumuşadığım, pafi pafi bir şey olduğum bir hal yaşadım ki bir ara dedim ki herhalde kafayı yiyorum. Yani sesler duymaya başlıyorum. Hakikaten kafayı yakabilirsin de çünkü, e, bilmeden yaptığın yöntemlerde de.
Hı hı.
Gerçekten ayakları yere basarak gitmek çok çok kıymetli. Hiç, e, kendi kendini sabote ettiğini fark ettiğin oldu mu? E, bir spiritüel <laughs> öğretiye veya yönteme kapılıp da.
Ee, çok şükür şeyim var. <laughs> Yükselenim Oğlak, ay burcum Oğlak yani hani e, dolayısıyla o böyle biraz şey yapıyor beni, e, yerde tutuyor biraz. Ayaklarım yer, yere şey yapıyor ama e, şunu e, yaparken yakaladım. Şimdi meditasyon dedin ya.
Şimdi o kadar bana keyif veren işte nefes çalışmak ve hem anlatmak hem yapmak. Ondan sonra bir baktım e, yapılacak şeylerim var ve e, şunda yakaladım kendimi. İlham gelsin diye yapıyorum. Hani bir şey için meditasyon yapılmaz aslında.
Hı.
Yani ilham gelsin diye meditasyon, yani sen o, o olur, ondan sonrası zaten de yani sanki böyle rüşvet <laughs> verirmiş gibi ya da sanki kendimi o şimdi mesela yazmaktan gidelim. Şimdi bir bölüm yazmam lazım diyelim, tamam. Fakat olmuyor bir türlü. Hani tembellik yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum ve buna da güzel ve anlamlı bir kılıf bulabilmek için diyorum ki ay ben gideyim bir meditasyon yapayım. Ay ben gideyim bir nefes. Aa, o kadar çok manevi taraf, hani buna manevi taraf diyecek olursak o kadar böyle ay, tahterevalli böyle ving diye bir şey. Bir gün bir baktım ve vunk diye sıçradım, don diye yere düştüm yani hani böyle. Orada kuyruk sokumunu <laughs> kırdıktan sonra dedim ki yok şekerim bu böyle değil yani hani çünkü içerisi yine biliyordu aslında. Bazen bunu şeyde de yapıyorum ben. Ee, kitap okuyorum mesela. Çünkü ne kadar entelektüel bir şey değil mi? Hani abi bakıyorsun kadın sabah okuyor, akşam okuyor, o, o yetmiyor, gazete okuyor, oksijen almış okuyor, onu bilmem ne yapıyor falan filan. Ee, o aslında başka bir şeyin üstünü örtmek için bir de kendine son derece şey bir kılıf bulma hali.
Evet.
Yani çünkü bu dünyada yaşadığımız sürece e, bence hani böyle yedi yirmi dört spiritüel alan ya da manevi maneviyat, hani bununla gittiğimiz sürece e, ben dengeli orada başka bir şey görüyorum yani. Hani ba- bana iyi gelen bir şey olmuyor. Doğru bulmuyorum yani, net aslında öyle söyleyeyim.
Şu var, demin dediğin şey çok doğru. Bir şey kapatmaya çalıştım. Yani o kadar bir cevap aradığım birkaç konuya ve böyle içinden çıkamadığım, kendimle savaş verdiğim çok ağır depresyonlu bir dönemimde, e, tanıştım ben bu çalışmayla.
Hı hı. Hı hı.
Susuzluğunu dindirmeye çalışır ve kovalarca su aynen o şekilde oldu. Sonra sonra bir dakika, yani en iyisi, e, harmanlamak, sentezlemek. Bu konuda hemfikiriz değil mi?
Bana öylesi iyi geliyor ve yine kendimi e, şanslı görüyorum ve bu, bu dönemin insanını şanslı görüyorum. En azından bu konular gündemde olduğu için. Ee, hani baban, ben hep söylüyorum yani babaannemin sözünü ve eğitimlerimde de bunu söylemişimdir. Reiki masterlık yaptığı, yani Reiki'de e, uyumlamaları yaptığım dönemde de bunu söylüyorum. Yani aslında kendi babaannenizin sözünü dinleseydiniz hiç buraya gelmenize gerek yoktu eğer benim gibi bir babaanneye sahipseniz eğer. Çünkü benim babaannem gerçekten şeydi yani hani e, zaten hani yaptığı ilaç, ya ilaç değil de işte çayından çorbasına her şey şeydi işte.
Hı hı.
Hani ayağının altına bir şey böyle bir şey yapar koyar. Ertesi gün senin gripin kalka, e, yok olur kalkarsın ayağa falan gibi bir şey ve asla panik olmay- olmayan bir kadın yani hani öyle bir kadındı.
Evet.
O zaman bu haftanın e, her hafta bir e, öneride bulunuyoruz ve hani biz de buna bakalım diyoruz. Bu hafta için ne önerelim dersin?
Sen dedin ya hani öz şefkat. Ee, ben mesela bu hafta öz şefkate çalışmak istiyorum. Yani nerede e, kendime e, haksızlık ediyorum? Nerede e, fazla kibirli davranıyorum? E, biraz o tarafıma bakmak istedim. Yani kendime ödev olarak onu aldım.
Peki. Teşekkür ediyorum. Bu güzel akşam sohbeti yaptık bu sefer.
Ben teşekkür ederim. Sefer öyle oldu.
Sabah kahvesi içmedik. Bu da güzel oldu. Sen de tatile gidiyorsun. Öpüyorum seni. Çok güzel geçsin.
Görüşmek üzere canımın içi.
Canım.
Hoşça kal, bay bay.